e, dinleyicimiz dedi ki kadın olsun erkek olsun yani avret yerlerine bakmak caiz midir? Avret yerlerine bakmak caiz midir? Caiz değildir. Yani resmine de dahil. Resmine dahil. E, hele müstehcen şeklinde ise ona da bakmak caiz değildir. Her ne kadar televizyondaki görüntüsü saatte ve dedi yazıyor ve hatta aynı şekilde resmi kendisi gibi değil ise de şehveti tahrik eden resim ve görüntülere bakmanın da caiz olmadığı bildirilmekte. Caiz olmadığı bildirilmekte. Elden geldiği kadar, elden geldiği kadar hani dinleyicimiz diyecek ki ya hocam siz bile anlatıyorsunuz falan da <laughs> ya bırak aynı şekilde hani e, telefonda internete girip bakmayı veyahut da internetten bilgisayardan girip bakmayı ya da televizyondaki bakmayı sokağa çıkıyorsun zaten aynı evet. değil mi? Yani kendini korumak. Öyle bir zamandayız. Ahir zaman çünkü bu. Ahir zaman. E, herkes nefsine tabi olarak hareket ediyor. allah Teala hidayet nasip etsin, tövbe Ay. nasip etsin, anlayışımızı artırsın, ahir ve akıbetimizde hayır eylesin. E, zor iş mi? E, tabii ki zor iş. Onun için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü bir gün Eshab-ı Kiram'a hitaben siz öyle bir zamanda geldiniz ki allah teala Teala size emret, emrettiklerinin onda dokuzunu yapıp birisini yapmazsanız helak olursunuz. Ama öyle bir zaman gelir, e, gelme durumu var ki, onda birini yapan kurtulacaktır. Onda birini yapan, hesap bir kiram soruyor, sebebi nedir? Siz buyuruyor, iyilikte yardımcı oluyorsunuz. Şimdi, e, Bahattin Bey öyle durum ki, mesela herkes, peygamberimiz imam olduğu için, herkes mescid-i neviye koşuyor, namaz cemaat baskılıyor. Cemaate Bahattin Abak gelemedi. Ben tanıyorum, komşuya ben gidiyorum, tak tak, ha. Bahattin Bey hayırdır? Hasta mısın? Başka bir şey mi var? Geliyor zaten, kontrol ediyor, oto kontrol var seni hayra davet edenler var. Çünkü evet. siz iyilikte yardımcı buluyorsunuz buyuruyorlar. Hatta iki eshab-ı kiramdan iki kişi giderken yolda bir ağaç olsa, geçmesi dar olsa birisi ağacın sağından, birisi solundan geçip sonra bir resire, gel bir iman tazeli edelim. Belki o ağacı geçinceye kadar bir şey yapmışızdır. Allah Allah. Öyle ya. Öyle bir durumları söz konusuydu. Öyle bir durumları söz konusuydu. Hatta e, e, Hazreti Talha Uhud Harbi'nde kalkanı yok. Bir ara bir ok geliyor bakıyor ki Peygamber Efendimiz'e Hemen elini kaldırıyor. Ok bileğine saplanıyor, elini dayınca gibi de şey yapıyor, arıza bırakıyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazretleri olay ki kalbine bir şey gelmez ama yine de herkesin içerisinde siz diyor öyle fark etmiyor musunuz diyor. Talhan'ın diyor radıyallahu anh Uğur'da Peygamber Efendimiz'e gelen oku eliyle tutmasından sonra diyor sanki bir değişiklik oldu gibi. Değişiklik meydana gelmesin, sevabı zayi olmasın diye söylüyor bunu. Evet. Yoksa onu tenkit için söylemiyor. Onu tenkit için söylemiyor. Dolayısıyla <laughs> onlar her adımda birbirlerini kontrol ederlerdi. Onun için peygamber diyorlar ki siz iyilikte yardımcı bulacaksınız. Ama öyle bir zaman gelecek ki iyilikte yardımcı bulmak şöyle dursun. Allah Teala'nın emrini yerine getirenler horlanacak. Evet. Ha her gün beş vakit olmayacağım kıl verme işte bir haftada bir defa falan filan öyle o şekilde yani, abuk subuk bir sürü insan var. Bir de eh, dini alet edip bozuk katı tarik dediğimiz Allah Teala'ya giden yolu bozan hatta tarik var. Bunun sarıklısı var, etiketlisi var, bilmem nesi var falan filan. E böyle bir zamandayız. Yani farz olanlar, açıkça bildirilenler, vacip olanlar Hanefi mezhebinde. Bir de açıkça bildirilen haram ve tahrim mevrum. Bunlardan sakınacak, bunları yapacak. Hocam vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyiciler bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle. Hoşçakalın.